Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten çok emek sarf edilen bir kanal göstereceğim. Kanal bu. Kanalın abone olursanız sevinirim. Gerçekten çok güzel videolar çekiyor. Hatta videoları ben size göstereyim. Bunların hepsini tek başına yapmış kız. Mesela bu. Bunların hepsini kendi başına yaptı. Gerçekten güzel olmuş. Bak, bak bu da var.
Bu yeni civarlar bizden bir sürü katılmak iste komisyon yok. Hayallerdim tek tek çekemeyen riv riv riv. Hayat bize.
Neyse arkadaşlar, kanal bu. Eğer abone olmak isteyenler sabite linkini bıraktım. Bay bay.